Asıl nizam Allah'ın kanunlarıdır, hükmüdür. Ne kadar o kanuna muhalefet olsa o derece fesat alır başını götürür. İşte memleketin hali bu. Fesat yalnızca biz bak insan şöyle zannediyor. Kainat var, burası bir yer. Herkes gelmiş burada bir hayat sürüyor. Biz de burada bir hayat sürüyoruz. Devletimiz var, insanlar içinde bir alemimiz, bir hayatımız var. Kendini kainattan kopuk zannediyor. Öyle değil. Bu kainat bir devlettir, sultanı Allahu Teala'dır. Herkes onun kanununa bağlı. Bize de o kanuna, kainatın kanununa bağlanmak için Resul ve şeriat gönderdi. Ona ittiba edilirse kainatın nizamına uymuş oluruz. İttiba edilmediğinde, Resul'e isyan edildiğinde alemin nizamı bozulur. Fesad olur. Denizdeki balığa kadar, karıncasının yuvasındaki karıncaya kadar fesada girer, rızkı bozulur. Onun için onlar ona lanet ederler. Bak şu anda dünyanın dengesi bozulmuş, diyorlar ki insanın yüzüne dünyanın dengesi bozuldu. Ne oldu? Sera gazı etkisi oldu. Bilmem şurada şu oldu, burada bu oldu. Maddi şeylere veriyorlar. Ya o bozukluğun sebebi de Allah'ın kanununa ve Resulü Muhammed'e isyan etmektir. İsyan ettikçe alemi fesada veriyorsun. Bütün kainatın hukuku insana bağlıdır. Güneş, ay, yer, gök hepsi toprak çalışıyor, bahar geliyor, rızıklar oluyor. Bak hepsi senin üzerinde şekilleniyor. Sen ibadet ettiğinde kainat bir mescit oluyor. İbadet ediyor, Allah'a tesbih ve hamd ediyor. Sen isyan ettiğinde bunların hepsinde tasarruf ediyorsun da. İnsan kainat üzerinde tasarruf ediyor. Bütün hepsinin hukuku gidiyor. Şimdi suyu içip burada Kur'an dersi yapmakla suyu içip ondan sonra fuhş işlemek, zina etmek aynı mıdır? Bu suyun değeri ne kadar düşüyor o zaman? Ondan aldığı kuvvetle o bir işi yapıyor. Şu bir sırrı Kur'an'dır. İnne şirke le zulmun azim. Kur'an'dan başka bunu çözebilecek adam da yok. Kimsenin aklına gelmez bu. Anlayamaz, idrak edemez. Şirk bir zulmü azimdir. Nereyi bozduğunun farkında değil. Bütün kainat ondan davacı olur. Kıyamette cehennemin öfkesi var ya, cehennem bir nevi maşeri vicdandır. Kainat topluluğunun vicdanıdır. Odur öfkeleniyor. Tekadu temeyyezu minel gayz. Öfkesinden parçalanacak. Ya Rabbi bunu cehenneme at diyor. Yak diyor. Allah'a bir zararı yok kafirin. Raiyetinin hukukunu muhafaza ediyor Allahu Teala. Sultan raiyetinin hukukunu muhafaza eder.